Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir Bus Simulator Indonesia videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Mercedes Actros'la Scania ve Volvo'yu çekeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dorseye bağlanmış şekilde hazır bekliyorlar. Şimdi yola çıkacağız sizlerle beraber. Şöyle araçların sağını solunu iyice göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde yükümüz var bugün. Yavaştan yolumuza da çıkacağız şimdi zaten. Şöyle görüyorsunuz bu Volvo, diğer arkadaki de Scania. Yükleri çeken de Actros arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Kapıyı kapatalım. Yavaştan yola çıkalım. Şöyle iç kameraya geçelim. Aracın içi bu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bak mesela şurada bir tane süsümüz var asılı. <laughs> Hadi yavaştan çıkalım yola o zaman ya. Bak o süs de hareket ediyor. Yani öyle sabit değil yani. Şöyle buradan çıkacakmışız. Yavaştan dönelim. Çıkalım yavaştan. Hava karardı, yine yağmur başlayacak belli ki. Heh, başladı da. Silecekleri de çalıştıralım. Çıkalım bakalım ana. Lan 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 lan. Oğlum. Ya arkadaş çık şuradan. Görmüyor musun kaç tane tır taşıyor şurada. Böyle kazalar olabiliyor arkadaşlar arada. Tabii normal şeyler. Bugün biraz daha değişik yollara gittim. Hani ben önceden videolarını çekiyordum Bus Simulator İndonezya'nın. O çektiğim sıralarda olmayan yollardan birileri galiba bunlar. Sanırım sonraki güncellemelerle gelmiş. Aslında bir nevi yolları da yeniden görüyoruz. Yeni yollar da görüyoruz. Hem gezmiş oluyoruz hem de böyle görmüş olduğunuz gibi yük taşımış oluyoruz arkadaşlar. Burada ne yapıyormuşuz? Sola dönüyormuşuz. Durmadı ki arkadaş, geçti gitti. <laughs> Neyse dönelim o zaman sola hemen biz. Fazla da gaza basmak da istemiyorum çünkü kaza yapabiliriz. Güzel bir bölüm olmasını istiyorum. Dediğim gibi yani etrafta biraz yeni yeni güncellemeler falan gelmeye devam ediyor oyuna bu arada. Hani geçenlerde de bir güncelleme gelmişti. Tabii oyunun direksiyonu sağda olduğu için çoğu kişi oynamak istemiyor. Ama onlara şöyle diyeyim, hani alışıyor. İnsan alışıyor, onu söyleyeyim. Hani mesela ben de ilk gün bayağı bir değişik geldi bana. Ama videolarını çekmeye devam ettim ve kaç tane videosu var yani kanalda. Alıştık diyelim. Ya bunun direksiyonu zaten sol tarafta olsaydı gerçekten çok kişi oynardı bunu. Bu oyunu harbiden çok kişi oynardı. Ya çünkü 10 numara 5 yıldız bir oyun. Mod yapabiliyorsunuz, mod ekleyebiliyorsunuz. Ne bileyim zaten trafik yol falan iyi yani. Yani kötü değil, grafikler falan kötü değil. Ama işte hani sırf direksiyon sağda diye çok kişi oynamak istemiyor. Buna yapabileceğim bir şey yok maalesef.
Şöyle lan lan dur lan dur lan dur. Abi ne kaza yaptım be. Tırlar yerinde değil mi lan? <laughs> Oğlum ne vurdum lan? Çok büyük bir kazaydı ha. Şuna bak, bir şey olmamış gibi devam ediyor da. <laughs> Gazla geç abi şunu, gazla geç. Baksana yerler nasıl ıslanmış. Lan dur lan. Sakin. Drift atıyor lan bu. Harbi harbi drift atıyor ha. <laughs> Bak şu anda mesela çok havalı gidiyoruz ama yanlış şeritteyiz. Neyse kimse anlamaz bunu. <laughs> 10 numara bir araç olmuş. Eline koluna sağlık yapanların. Yükü de çok güzel olmuş bence. Dur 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 dur. Sakin ol, yavaşla. Tamam şimdi gazla. Şöyle hemen geçelim sağ taraftan. Bas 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 bas. Dediğim gibi işte yani çok güzel oyun aslında. Çok bayağı iyi oyun. Ama işte sırf direksiyondan dolayı çoğu kişi oynamak istemiyor. Direksiyonun yönünden dolayı. Ama yani ben alıştığım için hani artık çok da değişik gelmiyor. Buralar da güzelmiş ha. Ben buralara yeni geliyorum. Yeni gelen yerler yanlış hatırlamıyorsam buralar. Bir ara ben önceden oynuyordum. Bir ara bıraktım. O dönemde gelen yeni yerler galiba. Çünkü o dönemlerde fazla bakmıyordum bu oyuna. Ha, onun için hani ne geldi ne gitti falan hiç bilmiyorum. Dur lan dur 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 dur. Çarpacak yine ya. Şu freni çekmesek durmayacak ha. Duruşa bak be. Actros farkı abi. Actros'un duruşu budur yani. Hadi çıkalım yola. Bas abi bas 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 bas. Buradan sağdan gireceğiz. Bunun bayağı güzel yerlermiş lan.
Buralara bakmak gerekiyor tabii ki. 10 numara yerler varmış burada. Dur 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 dur. Lan lan dur. Arabadan kaçalım derken otobüse çarpacağız ya. <laughs> Bunlar yol veriyor. Korna falan çaldığınızda, selektör falan yaptığınızda araçlar yol veriyor. Yani bayağı iyi. Yapay zeka sistemi bayağı iyi yapılmış yani. Bak. Lan lan ben çıkmıyorum. Bak gördünüz değil mi? İyice sola çekti. Bak. Bu yol tek şeritli bir yol. Bak iyice sola çekti. Gördünüz değil mi? Yani boşa demiyorum abi oyun güzel diye. Yol verme olayı falan var oyunda. Mesela karşıdan biri geldiğinde korna çaldığınızda o da size korna çalıyor. Bu tarz güzel şeyler var. Bu tarz güzel sistemler konulmuş. Ayrıntıları çok yani oyunun. Bir de mobil olarak bayağı güzel bir oyun bence. Bak mesela ben şundan yol isteyeyim, hemen sola geçecek. Şu anda sağda gidiyor ya. Dur arkada bak biraz yetişelim. Bak. Bak bir kere daha basıyorum. Bak gördün mü? İyice sola çekti aracı. Daha geçmez zaten de. Aracı iyice sola çekti. Gördünüz değil mi? Daha gitmez galiba sağa. Sağ şeride geçmez sanırım. Zaten yol vermiş abi, daha ne geçecek? Hadi bir daha geç abi. Lan zaten yol vermiş adam. Gerçekten çok böyle güzel şeyler var bu oyunun. Trafiği çok iyi yani. Ben şöyle şuraya yanaşayım, videoyu bitireyim arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldim. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.